Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün fırtına çıktı. Bakın. Fırtına çıktı arkadaşlar. Dalgalara bakın. Huu, çok rüzgar var. Çok durmayacağım. Biraz şimdi video konuşacağım arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, çok dalga var. Arkadaşlar, çok dalga var. Bakın. Şu ilerideki dalgalara bakın. Şuradakiler. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bütün videolarıma like atmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.